Futbol mu daha güzel, kızlar mı diye sorsalar hiç düşünmeden futbol derim ama biraz düşünürsem eğer kızlar derim. Falcao. Sakatlanma artık amık Falcao'su. Falcao.
Skr skrt.
Messi zeki, İbrahimoviç güçlü, Beckham yakışıklı diye seviliyorlar. Ben ise sevilmiyorum çünkü bunların hepsi bende var. Falcao, Falcao.
Brrah.
bin dokuz yüz altmış dokuzda içkiyi ve kadınları bıraktım. Hayatımda geçirdiğim en berbat yirmi dakikaydı.
Skr skrt brrah.
Maçlarda ilk doksan dakikalar çok önemli. Falcao, Falcao.
Brrah.
Çok iyi bir forvet mi arıyorsunuz? Araştırmayın çünkü her zaman en iyi Falcao'dur.
Skr skrt brrah.
Falcao, Falcao. Futbol benim bir parçam. Ben oynarken etrafımdaki dünya da uyanıyor. Falcao. Sakatlanma artık amık Falcao'su.